May.
Havalar yine arkadaşlar, şimdi önce Minecraft'a başlıyoruz.
Neredesin?
Sen neredesin oğlum?
Sen neredesin?
Ama ölmemeye çalışacağız. Ama çok uzun oynarsak o zaman evet. Yani şey bir Bir gün şey yapmaya çalışacağız.
Lan neredesin? O ne?
O sen değil misin oğlum? Sen nereye gidiyorsun? O sen değil misin?
Evet, o benim.
Nereye gidiyorsun? Ha işte bir gün şey kurtarılmaya çalışacağız. Ve evet.
Evet. Birimiz ölürsek Ya.
Başka oyun. Ondan sonra
Hayır, birimiz ölürsek birisini beklemek gerek. Oraya gidelim.
Gemiyle ne yapacağız ya?
Orada elmas olur. Bir de şeyimiz elmas bulmak.
Yukarıdaki benim, aşağıdaki Edis arkadaşlar.
Gemiye gel. Orada çok elmaslar olur.
Anladım.
Ne anladın ya? Hiçbir şey yok.
<laughs> Oğlum akşam oluyor.
Ya tamam dur be. Aa, oktopus var mı bunda?
Yola bak maşallah.
Balık. Ne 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 nereye doğmuşuz ya? Aa! Lan!
Aa, ne oluyor lan?
<laughs> Dur bir bakayım. Şey var mı? Hayır! Çık.
Yardım.
Lan öleceğim öleceğim, dur dur.
<laughs>
Lan!
Ölme. Oğlum ölersin o zaman diğer oyuna.
Ne?
Okey arkadaşlar, diğer oyuna geçiyoruz. Ve merhaba arkadaşlar, şimdi diğer oyunumuz Fortnite.
Yeni adı var.
Neymiş adı?
Pipi kaka portakal.
Oh yeah.
Şaka şaka.
Bro Star.
Ya sus be. Stop. Stoppen nu. Stoppen nou.
Nu, no, no.
Stoppen nu. Stoppen nou.
Arkadaşlar lütfen bekleyin.
Subway.
Ve arkadaşlar şimdi buradayız.
Ben ook niet dik.
Kana ya oğlum, ik ben niet dik.
<laughs> Grap grap. Ik ben niet dik.
Oğlum, life is on.
Bro, ik
Ik ben niet dik, ik heb juist spier. Ve ik Başlatsana.
Lan niye dedin?
Tamam.
Kaka Surfers. Hayır.
Bakalım Edis kazanacak mı?
Ben nereye gideceğim şimdi?
Ben ne bileyim.
Nereye gideyim? Ne var? Dur. Ya göstermiyor iyi.
Oğlum atla lan. Oğlum zaten atla, bir şey yok.
Neyse.
Ama shooting bu.
Tamam. Nereye gitsem?
İki tane hayat şeyin var burada.
Ben trailer sayacağım.
Orada bir sürü insanlar var ha.
Oh, Ren.
Araba araba. Araba var mı bu map'te onu bilmiyorum.
Dur bakayım. Alayım şunu.
Silahı. Ne alıyor, silah almıyor. Arkadaşlar Edis daha o kadar da oynamayı bilmiyor, özür dileriz.
Da sus.
Ben de bilmiyorum ama.
Şimdi ben gideceğim.
<laughs> İnsan öldür. Onun silahını da şey yap. Birisi gelirse o zaman.
Tamam, öyle sayacağım.
Silah bastığın yerde iç. Böyle hadi tam basılı tut.
Ha, birisi var.
Tam basılı tut, basılı tut. <gasps> Oh. Dur basma basma. Çık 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 çık.
Hı. Ne?
<gasps> Oğlum birisi var lan. <gasps> Tamam kanka kanka. At silahı at. Alın. Ay telefon şu ama.
Nasıl?
Silah bunu.
Oh shit.
Allah. <laughs>
Ne?
Ha silah at, hadi. Nereye gidiyorsun sen? Ben bunu öldüreyim mi senin için? O kötü. Ya ben senin için onu öldüreyim. Hadi hadi Edis. Hadi Edis. <laughs> Hadi Edis. Hadi korkma, o kötü, o kötü.
Biliyorum ama.
Tamam sıkayım. Lan Efe ben yapayım. Dur. Ha, tamam. Oh maşallah Edis.
<laughs>
Do not doubt Edis.
Yeni oynuyorum da, özür dilerim.
Bir şey olmaz. Kutu. O havada. Heh, evet. Aferin.
Go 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 go.
Go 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 go.
Go go. İçmiyor ki.
İçiyor bak.
Atıyor.
<laughs> Tamam hadi gel şimdi kaç. O kutu havada bildiğin.
Nereye gitsem? Ah!
Ne oldu?
Ah.
O storm geliyor, kaç lan.
Nereye gitmem gerek?
İşte onu o şeyin içine girme.
Oo, ta oraya mı gitmem gerek? Çabuk kaç kaç.
Aman!
Kaç.
Ölme.
Ya çekil.
Bak buna basarsan onun daha hızlı gidiyorsun. Heh. Ama orada da bitiyor bak, orada şey var.
Ne?
Ama şimdi basarsan zaman olmuyor çünkü F bu böyle yapması gerekiyor. Şimdi yine
<laughs>
havalı. İnsanlar. Aman! Ezme oynayayım mı? Yoksa sen misin?
Yeah.
Oğlum birisini ateş ediyor, sen de. Heh, aferin.
Oh!
Arkada ya. Heh. Ben yapayım ha.
Doji.
Silah.
81 AP.
Hadi sıkı sıkı. Hayır, bu ne bu? Yapayım mı ben?
Ne?
Ama hani şu mavi şeyin bittiyse o zaman bana ver. Çünkü o zaman daha yani.
Hadi ben kaçıyorum.
<laughs> Edis gidiyor. O evin içinde saklan. Orada da
Tam bu circle'da değil.
ha, geliyor doğru. Arkana bak, geliyor mu?
Geliyor. Lan çocuk ölmüş bence.
Orada birisi var bak.
O.
Tamam. Aa, o çok iyi, ver ver. Neyse, kötüymüş. Hadi Edis.
Bunu niye süremiyorum?
Adam açıksın.
Lan.
Heh, aferin.
Circle'da değilim, dur.
<laughs> O adam seni bile vuramıyor. Bak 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 bak.
Bu bökek.
Ver.
Bökek. <laughs> Bu bökek.
Ik kan niks zien. Atıyorlar ona.
<laughs>
Oh! Oh! Bunu iç, bunu iç, bunu iç. Ya al. İç diyorum bir de. Uf. Bak bu şu potion şeyden al.
Bolta bir...
Şunu al, şunu al, şunu al.
Dur.
Potion al, potion. Nereye kaçıyorsun sen? Nereye kaçıyorsun? Öldüreceğim. Öldü. Bitch ass. Oğlum hepsini... What the hell? Niye Indian accent'te konuştun? Hayır, ama daha reboot var. O yüzden ölmedim. Lütfen hadi. Aferin oğluma. Dur, Storm'dan çıkayım. İnsanlar beni şut atıyor. Anladım. Böyle oynuyorsun.
Yummy, yummy, yeah. Yummy, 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 yeah.
Gel lan.
Skibidi toilet, skibidi, skibidi. Tatiana gana tapia banana, banana.
Accelerata, no no.
Bak
Hadi sirkula git.
Ne?
Mama beret. O kiki Kakalu.
Oğlum. Şey niye düştü lan?
Sirkula git. Sirkula git.
Nerede o adam?
Sik.
Öl öl.
Post.
Heh. Ha ha ha.
No.
Hadi öldüm.
<laughs> O ne?
Öldün. Ha ha ha. Sen ben öldüm. Squid Game mi? Oğlum niye şeyin? Ana! Aa! Ölmek istemiyorum. Ölmek istemiyorum lütfen Allah'ım lütfen. Allah'ım bir tane şeyim kaldı.
Circle'da değilsin de ne yapıyorsun?
Bir şey olmaz. Baksana sadece bir tane şeyim kaldı. Aa!
Bye bye.
Arkadaşlar bay bay, Brawl Stars'a gidiyorum. Merhaba arkadaşlar. Şimdi Fortnite'dan sonra şimdi Brawl Stars'a gittik. Ve şimdi de oynayacağız.
Bro, Subway Surfer.
Arkadaşlar abone aldım. Ben bile attım. Abone atmazsanız da Edis'in babası sizin arkanızdan gidecek. O yüzden korkun. <laughs>
Öyle çocuk gibi <laughs> ağlarsın öyle. <laughs>
Eflan gibi. Oğlum çekil lan.
Onze eerste video.
Aa!
Bir de
Oğlum ölmeyin.
Bir de Rotterdam'da otomatik otobüsler var.
Evet doğru.
Teyzenin orada.
Oğlum ölme Edis, arkaya git bence.
Biliyor muydun teyzenin orada?
Evet biliyorum biliyorum.
Nerede biliyorsun?
Bilmiyorum. <laughs>
Salute.
Ölme. Lütfen.
Ne
Edis sen arkada dur. Edis sen arkada kal.
ne ne ne.
Ya kazandık. Aa!
Ben yardım ettim.
Evet Edis her şey yaptı. Kan bonusu. O bu bildiğin aynısı lan.
Tuvalet. Bildiğin.
Bildiğin aynısı. <laughs> Bunu biliyorsun o yüzden. Bildiğin gibi.
Aa, bir tane şey var.
Gel, gel hepimiz zıplayalım.
Bir tane şey var.
Aa oyun takılıyor.
Ne?
Heh. Oğlum takılıyor. Aa. Edgar gelecek, Edgar gelecek. Arkadaşlar özür dilerim. Ölmeyin. Oğlum niye söylüyorsun?
Nasıl veriyor? Ayı. Bir şeyler yap ayı.
Vallahi ben burada oynamayacağım.
Ya gel ya. Ayı geliyor ayı.
Burada oynayacağım. Tamam arkadaşlar. Onlar 14 önde duruyor.
Bir şey olmaz.
Oğlum niye saplıyorsun sen? Ölmeye mi çalışıyorsun? Edi sen arkada dur.
Bir şey olmaz.
En son videomu, yani en son derken en son oyunumuz o da Rainbow Friends ve Evet.
Yine. Aslında Roblox ana bir şey.
Hani kutuyla hareket edersen bir de onlar gördüyse kutunun içindeyse o zaman hani şimdi tek yaparlar mı?
Ne?
Mesela
Hayır. Mordan kaçmak istiyorsan eğil.
Tamam.
Bak bana. Kek. Eğer başka canavar geliyorsa bunu da yapabilirsin.
Oha. Tamam, anladım. Dun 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 dun. 5 bolu 5 5 5 bolu bolu 5.
Berat and Edis, Berat and Edis.
Oğlum sadece 4 tane var. Oldu ödüm koptu.
Aa, canavar geliyor. Mavi geliyor.
O 7 tane.
Mavi geliyor, boncuk geliyor.
<laughs> Niye boncuk?
Çünkü boncuk onun gibi görünüyor.
<laughs>
Boncuk Çeçen.
Hayır. Yaman boncuk çeçen.
Bir de az soyadlarını söyleyeceğim. Berat Çeçen. Berat Yas Çeçen.
Hı.
Ve Edis Ünlü. Ben
<gasps> Aa, geçti burada ananı.
Ama kör.
Bana ne oldu?
Ama kör. Ne yapacak?
Ölmek istemiyorum. Onu yapacağım.
Aa, hayır. Oo!
Ne oldu?
Maviye mavi değmiştim ama ölmedim.
Oha.
Sarıldım, ölmedim.
Sarıldın mı? <laughs> Dum. Dum dum. Aman yeşil burada Allah.
Dur, en son ışıklar bende.
Kadar. Arkadaşlar sizin için macera yapacağım. Azıcık buna oturayım.
Dur. En son ışıklar bende.
Yorgunum. Tamam.
5 tane.
Ya parkı görelim. Neredeler? Oha şuna bak. Oha! Teşekkür ederim. Bu sadece 2 tane buldum.
Gel kaç kaç.
Aa, kaç!
Kaç, ben bir yer biliyorum. Gel. Gel Berat. Şelalenin içine gir.
Yok, bir şey olmaz ya. Ben işte şeye gittim.
Hayır, beni.
Lambalar nerede? Bunlar mı?
Gel. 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 Lan şelalenin içine girdi bu ya. Berat, şelalenin içine girebiliyorsun. Orada da saklanabiliyorsun.
Tamam. Yeşil gidebiliyor mu oraya?
Ama şimdi mavi var. Dur.
Yeşil girebiliyor mu?
Dur, maviyle oynuyorum ben. Şelalede.
Yeşil girebiliyor mu?
Yeşil giremiyor. Giremiyor. Gel.
<gasps> Ama yeşil burada.
Lan. Ha, tamam. Şelaleye gel ya. Neyse ben gidiyorum şelale. Ya mavi sende.
Bir kere daha parkı göreyim.
Ya bu mavi de niye geliyor yapıyorum? Kimi arıyor bu?
Ben ne bileyim.
Sen görüyorum aşağıda. Yeşil geliyor sana. <laughs>
Yeşil mü? Nerede? Hangi kant? Hangi taraftan geliyor?
Gitti lan. Sen köprüden mi geçtin?
Yok.
Da.
Bu ne yapıyor oğlum? Zıplayalım açık. Ay, ay, ay.
Skibidi toilet.
Ay gidiyor. Hı.
Ben biraz şeyine yaptım.
Ve ben dönme dolaptayım.
Lan bu son iki. Bu son.
Bakalım neredeler? Dönme dolaptan çıkacağım.
Çıkma çıkma, ben geliyorum.
Ey. <laughs> Tamam. Bak burada orman var.
Aa, gösteriyor gösteriyor.
Gösteriyor mu nerede? Hı, doğru. Oraya onu kim bulacak ya?
Ya birisi arkadaşım olmak istiyor.
Aman yeşil birisi öldü. Aa! Buldun mu?
Mavinin arkasındayım. Ben bir tane buldum.
Oha. Onda insanlar kaldı mı yoksa?
Sadece bir tane kaldım. Ben bir tanesini buldum.
Onda insanlar kaldı mı?
Kaldı kaldı.
Kaç tane?
Kaç kaç kaç.
Dur benim ışığım var.
Burada. <gasps> Aman mavi.
Ben lobide. Tamam bir tane buldum. Sadece bir tane.
Oğlum. Vallahi oğlum videoyu görersin o zaman göreceksin. Ben ölüyordum.
Ben de ölüyordum.
Video ama bitti iyi ki ama video görersin oğlum göreceksin.
Ama bak.
Az kaldı ölüyordum.
Hayır. Ben maviye gelmiştim. Böyle yaptım. Ama ben yemedim.
Ne ama als je naar de video kijkt dan ik zou echt doodgaan eigenlijk.
Ha ben de doodgaan yaptım. Yeşil geldi. İşte sarı. <laughs> Yeşil nereden çıktı lan? Oha!
Oha.
<laughs>
Daha 6 kişi.
Ben sarıyı bulacağım, glitchler yapacağım.
15 tane o şeyden bulmamız gerek.
Ben sarıyla glitch yapacağım. Siz
11 tane.
Ben sarıyı istiyorum, sen istemiyorum.
Aman mavi.
Ya sarı gitti senin yüzünden şimdi.
3 tane buldum.
Sarı neredesin?
Mavi hakkında.
Sarı.
Hı.
Ya sarı gitti senin yüzünden mavi.
Bu benim saklanma yerim.
Mavi hiç sevmiyorum ben. Ya burada da yeşil geliyor ya. Ah yürü.
Buna benim.
Sarı is the best. Sarı neredesin?
Hı. <gasps> Burada sarı. Vallahi burada.
Nerede?
Önümden geçti.
Ya nerede?
Vallahi önümden geçti. Şu hani atraksi şeyde.
Hangi? Luna Park.
Ya.
Ha, gel.
Ama hani şu hani dövme dolap değil diğeri hani yukarı uçuyorsun ya o.
Hayır, oraya gitmem gerek.
Uf, oğlum gitti vallahi. Orada değil.
Hayır. Gitti gitti.
Oo, tam önümden yürüdü.
Sarımı. Sarımı almam gerek. Lan sen değil.
O değil. Onda hala 10 tane.
Sarı hangi yönden gitti?
Hani links yani sol. Sarı orada vallahi sarıyı görüyorum.
Lobi. Ha tamam. Getir.
Arkamdan geliyor.
Getir getir. Gel gel. Gel senden experiment yapacağım.
Geliyor oğlum.
Hayır. Gel bana. Ona gel. Yapma.
Edison Pet'i.
Aa.
Ölme lan.
Ölmeyeceğim. Gel. Lan.
Mavi de var. Mavi de geliyor.
Ama ben sarı lazım. Lan sen değil. Gel. Gel gel.
Hadi Edison yavrusu.
Edis ölme.
Çıkmıyor bunlara.
Ama
Dur mavi gitsin de gidelim.
bir tane birisi öldü.
Sarı neredesin?
Bir tane birisi öldü.
Hayır sarı. Ya.
<laughs>
Niye gidiyorsun şerefsiz? Sen de. Burada beklemem gerek. Taksimi Dur taksimi bekleyeyim.
Onda hala 10 tane lazım.
Taksi neredesin?
Ha, burada bir tane var.
Ha geliyor bana. Gel.
Aferin.
Hadi gel. Gel. <laughs>
Kuşa bak.
Geliyor benden.
Niye kaldı ya?
Tamam. 3, 2. Hayır. Ya. Neyse neyse. Zıplayabilirim. Eğer sarı seni alarsa spring köşeye gel.
Sarı burada.
Zıpla. Tamam.
Hani ben kutuyla yürüyorum ya, o zaman sarı da hala beni şey yapabilir mi?
Yok. Sarı. Gel. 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 Sen değil.
Hadi daha.
Gel. Mavi is the middle child.
Aman o sarı.
Ya yaptım bak.
Ne yaptın? What? Nasıl yaptın?
İkisini de basmam. Tamam.
Edis sarıyla koşuyor. Hadi o uçuyor. Nerede? Hala havada mısınız?
Ya. Spring köşeye bir şey yapmayacağım. Ya. Berat şimdi teleportu yapabilir.
Aman sarı burada, ödüm koptu.
Teleportu yapabilirsin şimdi.
Şimdi.
Berat kom teleportu.
Nereye?
Kom.
Sarının yürüyüşü çok komik.
Kom. Kom kom. Otur. Sonra da zıpla. Ik heb een teleporter gedaan. Yeah.
Ha, buraya nasıl geldi ya?
<laughs> Ben yaptım.
Ben glitch zannettim bir an.
He?
Ben glitch zannettim. Onu kırılmış. 3 tane şey yan yana.
Hadi kom. Yine teleport.
Ama gaz bulmamız gerek. Teleport yapmamız gerek.
Ya bir şey olmaz teleporter. Ik ga even met de teleport. Lan!
Yeşil beni buldu oğlum.
Hı hı. Sen ne yaptın lan?
Ben bir an yere atladım. Yere atladım sonra da bir an.
Ya.
Arkadaşlar diğer video için yani diğer video geliyor. Başka video geliyor. Ve şarkı da geliyor. O yüzden evet, şarkı ne zaman gidiyor onu bilmiyoruz. Ve bay bay. Sizi çok seviyoruz.
Bye bye.
Bye bye.